Şöyle bir bak. Ne şikayetin vardı geldiğinde?
Kanal tıkanması vardı hocam.
Evet, sulanma, gözyaşında sulanma oluyordu.
Evet, sulanma. Kızarık.
Kızarıklık, çapaklanma oluyordu. Uzun süre vardı. Daha önce de kontrollere gelmişti herhalde. Ameliyat mı önermişlerdi? Zaten diğer gözünde de tıkanıklık var. Onunla karşılaştırdığın zaman daha iyi.
Evet, fark var hocam.
Diğer gözünün yapılmasını istiyor musun?
İstiyorum.
Evet, inşallah onun da başarılı olur. Geçmiş olsun. Ee, hastamız bize e, daha önceden başvurdu. Gözyaşı kanalı tıkanıklığı tanısını koyduk. Her iki gözünde de bu problem vardı. Bunun için e, muayeneleri yaptıktan sonra ameliyatı önerdik tabii kendisine. E, ameliyat yaparken tabii kesi dışarıdan yapılacağı için akılda her zaman bir yara izi kalma e, ilgili problemler vardı. Yani ne kadar yara izi kalır? Elbette estetik kaygı oluşuyor hastalarda. Ee, biz tabii yara izi kalacağını ifade etmiştik dışarıdan yapılacak ameliyat için, eksternal dediğimiz ameliyat için, ama burun içinden bu operasyonu yaparak bir dışarıdan kesi yapmadan burun içinden e, tüpleri geçirerek burun içine e, dışarıdan yapacağımız ameliyatın aynısını burun içinden yaparak e, estetik bir problem, e, kaygı oluşturmadan bu operasyonu tamamlamış olduk. Hastamız memnun, biz de memnunuz. Diğer göz için planlama yapmaktayız.
Daha önce doğuştan beri bir hastalığım vardı, göz hastalığım ve bu benim konforumu çok etkiliyordu. Ee, ardından ameliyat olmak istedim ama sürekli hani e, başka şehirlere falan gidilmemi istedi buradaki doktorlar. Ee, ben de burada ameliyat olmak istedim. Hocam sağ olsun yardımcı oldu. Ee, gözlerimdeki kanal tıkanmasını giderdi. Şu an daha iyiyim. Memnunum.